Burçlar kaçırılırsa. Bakın burada tek değilsiniz, diğer ki bir grup bir var. Ne? Lan bağırmayın, hepimiz öleceğiz şimdi. Ben onu bunu bilmem, biz gücümüzü alıp gideriz. Saçmalama koç, diğerki burçları da kurtarıp öyle çıkacağız. Lan zaten dünyada iki farklı burç türü var, Türk bir de Çin burçları var. Belki onlar bize yardımcı olur. Hiç sanmıyorum, anca bizi tuzağa düşürüp dünyayı ele geçirmek. Bence diğerki burçları da kurtarın. Yoksa... Ne oluyor? Lan adam gitti. Lan bari adam sözünü bitirseydi. Öyle öldürseydiniz amına koyayım. Onu boş verin de arkada biri yok. Hım beş artı yedi kara altmış sekiz parmak bölüsünün yüz sekiz. Kova şu an matematiğin sırası mı? Buldum. Cevap yedi yüz altmış iki. Neyse hadi şu Çin burçlarını bulup buradan gidelim. Anlamıyorum bunlar bizim güçlerimizi nasıl aldı? Buradan bir çıkalım, ben bu adamı göstereceğim. Öf öf. Allah'ım n'olur birini gönder de buradan kurtulak. Bu kişilerden bahsetmemiştim. Bizimle gelmeniz gerek. Güvenmiyoruz. İster güvenin ister güvenmeyin ama bizimle gelmeniz gerek. Hayır, sizinle falan gelmiyoruz. Siz bilirsiniz, biz güçlerimizi alıp buradan gideceğiz. Durun, ne oldu? Tamam sizinle geliyoruz. Ama ani bir hareket yaparsanız sizin için kötü olur. Emin misin yılan? Evet, onlardan nefret etsek bile yine de onlarla birlikte olmamış bizi güçlü yapar. Pekala, o zaman bizi takip edin. Bizi nasıl buldunuz ve nasıl kaçtınız? Uzun hikaye ve onu boş verin de çok güzel bir ekip olduk. Neyse artık buradan kurtulak artık. Tamam da o orospunun odası nerede ki? Şu kapıdan başlayak.
Ha ha ha, artık dünyanın en güçlü insanıyım.
Bok oldun. Aramızdan biri güce dokunması gerek. Niye bana bakıyorsunuz? Hadi boğa yapabilirsin. Sana güveniyoruz. Fefe inşallah fark etmez.
Noluyor?
Z. Yay. on altıncı sihir oku. Boğa çabuk gel. Lan kapı açılmıyor. Daha demin açık değil miydi? Koç tamam artık kapının kolunu sökeceksin şimdi.
Ha ha ha. Sizi küçük salaklar. Yazınız nineteen gelmesiniz benim ol, buz etmeye çalışıyorsunuz. Gücünüz kop güvenmeyin.
İstersen gücümle seni cehennemin dibine yollarım.
Deni o zaman. Ama burada değil kokida.
Aşağı derken. Aa.
Hey ha ha ha.
Part three.